Böyle devam ediyor.
Seluruhnya terus sampai ke atas.
Bunlar da çocuklarımız.
Murat Bey.
Murat, oh.
Bunlar da çocuklarımız bir yaprak.
Murat Bey.
Itu yang oh ini mereka-mereka semua.
Her ağacın bir yaprağı.
Oh, mereka semua ya. Oke.
Oralara birer imza alalım.
Ya.
İmza atsınlar.
Gel. Nerede? Nereye atacak? Dur.
İmza.
Kalem ayarlamak lazım.
Kalem.
Kalem ayarlayalım aktaralım.
Göstermeyin yani
Evet.
Çıkarken.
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 Ya.
Başkanımız.
Orada bir poz da verebilirsiniz.
Oh ya.
Yani orada bir poz verebilirsiniz önünde. Güzel.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Buyurun.
Şöyle bir durun.
Buyurun.
Şöyle bir resim alacaklar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şöyle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tamam.
She asked, are you president?
<laughs> I'm ambassador. I'm Büyükelçi.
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 Hoş geldin Yalova'ya.
Buyurun.
Tamam.
Tamam.
Tamam, sarılmak yok dedi. Gel, tamam.
Şöyle.
Hoş geldiniz.
Bapak selamat datang, Bapak.
Öncelikle hem Yalova'mızda hem de böyle bir etkinlikte sizi ağırlamak bizlere onur veriyor.
Kami sangat bahagia pertama kali bukan saja di yayasan ini, tapi di Yalova, bukan saja di Yalova, tapi di yayasan tempat seperti ini. Selamat datang kembali, begitu menyenangkannya buat kami, Bapak.
Bu Yalova'daki bu derneğimiz 30 yıl geçmişe sahip bir dernek.
Oke, merupakan suatu yayasan yang kalau lihat di belakang sudah 30 tahun di Yalova.
Yalova Yeni Yaşam Engelliler Derneği.
Ini adalah yayasan kami, Kehidupan Baru di
Tahun 95.
Türkiye'de STK'lar dernek, federasyon ve konfederasyon ağıyla birbirine bağlı.
Yalova. Oke, di Turki ada Bapak, di Turki ada serikat, Bapak, ada federasi, ada konfederasi.
Derneğimiz federasyona bağlı.
Semua-semuanya dia terintegrasi dan saling berkesinambungan satu sama lainnya.
Derneğimiz yerelde olduğu kadar ulusalda da güçlü bir dernektir. Hem federasyon başkanlığını ben yapıyorum hem de konfederasyon yönetiminde de iki tane yöneticimiz var.
Oke, selain karena dia juga merupakan anggota dari konfederasi dan beliau sendiri adalah chairmannya, jadi mereka merupakan suatu yayasan yang cukup kuat, Bapak, dalam nasional.
Bu kapsam içerisinde de ulusal ve uluslararası düzeyde engellilik politikalarında aktif rol alıyoruz.
Buat kami merupakan yayasan yang cukup aktif, Bapak, untuk semua kegiatan-kegiatannya.
O yüzden sizin gibi bir büyükelçiyi burada ağırlamak bizim engelli camiası için çok güzel bir olay.
Dengan begitu makanya kami sangat senang, sangat bahagia dengan kedatangan Pak Dubes di sini.
Evet, bugün zaten yayınlanacak filmde Endonezya'nın bir fark yarattığı konusunda bizlere bir tecrübe olacak.
Oke, dengan demikian juga Bentar lagi akan menyaksikan dalam suatu film Bapak bagaimana perbedaannya dan bagaimana di dalam film itu membuat kami terkesima ya.
Iya. Iya.
Yine derneğimiz bundan 30 yıl önce engellilerin fizik tedavisi ve özel eğitimle ilgili çalışmayı Türkiye'de ilk başlatan dernekler arasında.
Di sini Bapak, di Yalova ini yayasan ini merupakan pertama kali yang mempunyai kegiatan memberikan training dan pelatihan kepada orang-orang yang disable, memberikan pendidikan dan lainnya di Turki untuk pertama kali.
Iya. Iya. Di Turki Pertama kali.
Türkiye'de ilk değil mi efendim?
Evet, bizim kanun çalışmalarında o yüzden bakanlıklar bizden çok görüş ve fikir alışverişi yapar.
Dengan begitu banyak sekali apa namanya undang-undang kami atau semua apa namanya peraturan-peraturan kami ya di apa namanya stipulate oleh kementerian Pak ya.
Kementerian. So, terima kasih, saya sangat senang dan berbangga dan sangat berbahagia sudah hadir di tengah-tengah keluarga saya pada siang hari ini. Merupakan kehormatan bagi saya mewakili rakyat dan bangsa Indonesia untuk hadir di tengah-tengah keluarga besar ini. Tentu teman-teman apa yayasan yang didirikan sejak tahun 1995 ini merupakan sebuah rumah buat teman-teman penyandang disabilitas. Saya rasa ini adalah gerakan kemanusiaan, gerakan moral yang sangat tinggi di tengah-tengah dunia yang sedang tercerai-berai, di dunia tengah terpolarisasi. Rumah ini menjadi penyejuk buat kemanusiaan, bahwasanya ada rasa kemanusiaan yang masih ada di antara kita terhadap sesama untuk sama-sama memberikan kesempatan kepada mereka-mereka penyandang disabilitas untuk maju, tumbuh, dan sama-sama memberikan kontribusi buat bangsa Turki dan dunia.
Özellikle efendim çok teşekkür ederiz. Buradaki ben bulduğum yerine çok memnun oldum. Akraba diyebiliriz, yani arkadaş diyebiliriz. Ben çok çok mutlu ederim. Biliyorum ben sizdeki faaliyette 30 sene, 1099 5 yerinde çok aktif faaliyette.
5.
Buradaki yani etrafında savaşlardan, diğer çeşitlerin çok kupur kupur bir nasıl söyleyeyim kavgalar ama buradaki ev gibi çocuklarımız yani tabii ki biz ona engelini göremedik fakat gerçekten ısınıyor. Buradaki ev gibi bakıyorum ve sizin faaliyetleri onların geleceğini, onların aktif rol bizim gibi normal insanlar olduğunu çok inanıyorum açıkçası.
Aynen. Biz de aynı duyguları paylaşıyoruz zaten. Bizde de bir slogan vardır. Aynı dili konuşan değil, aynı duyguları paylaşan anlaşır.
Bapak, kami juga mempunyai wawasan yang sama. Buat kami ada sedikit pepatah bahwa bukan satu yang bicara dengan bahasa yang sama, tapi yang berbicara dengan hati yang sama, Bapak.
Ya, ya, ya.
Slogan kami seperti itu.
Özür dilerim. Ne ikram edelim? Çay, soğuk bir şey.
Boleh kami itu ikramnya untuk minum sesuatu?
Iya, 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 iya. Saya
Çay, çay.
Çay.
Affedersiniz, Büyükelçiye sormak istediğimiz bir şey var. Hani Türkiye'yi nasıl buluyor? Türkçe bir şey öğrendi mi? Türkçesi konuşabiliyor mu?
Ada pertanyaan dari ibu ini, bagaimana Bapak melihat Turki? Apakah Bapak senang? Başka soru nedir az önceki Turki nasıl Bapak belajar bahasa Turki, bisa belajar bahasa Turki, bisa ngomong Turki nggak sih?
Türkçe konuşabiliyor mu?
<laughs> Saya terus terang saya sudah 2 tahun berada di Turki ini dan saya merasa sangat berbahagia dan sangat senang karena berada di antara keluarga besar apa sendiri. Saya merasa Turki, bangsa Turki adalah apa keluarga saya sendiri. Saya berada di tengah-tengah keluarga, kemana-mana saya disambut dengan sangat hangat. Saya tidak merasa berada dengan orang lain, tapi saya berasa berada di rumah sendiri, di negara sendiri. Itulah kenapa Indonesia dan Turki memang adalah sahabat dan saudara dekat. Terus terang, kalau bahasa Turki saya tidak terlalu bisa, yang saya tahu cuma evet aja. <laughs>
Evet, benim geleli 2 sene oldu. Bayağı çok dolaştım ben. Hep dolaştığımda herkese çok yani samimi gözüküyor. Samimi karşılaştım bana. Çok mutlu. Kendim ülkem gibi hissediyorum.
Merhaba, arabacılar Sokak'ta Karaliman arka sokağında.
Gerçekten Türkiye zaten Indonesia ve Türkiye arası biz bağımlı çok yüksek akraba diyebiliriz.
Biliyor musunuz orayı Karaliman arka?
Yani çok çok yakınız.
Evet, tamam.
Çok mutluyum ben.
Şu anda neredesiniz?
Maalesef Türkçem yok. Fakat evet diyebilirim. Evet.
Oh ya, saya sengaja datang ke apa yayasan ini karena memang saya sudah di brief bahwa saya nanti sore akan ada pemutaran film Tegar, yaitu salah satu film yang memang menceritakan bagaimana seorang penyandang disabilitas yang memiliki mimpi besar, yang ingin tumbuh dan berkembang dan ingin apa menjadi maju, apa disabilitas yang dimiliki tidak menjadi halangan dia untuk terus apa tumbuh dan berkembang dan maju berkontribusi buat bangsanya. Hari ini kita akan menyaksikan film itu dan sengaja memang saya datang ke yayasan ini untuk mendengar, melihat secara langsung bagaimana yayasan ini apa memberikan perhatian yang sangat besar terhadap mereka-mereka yang menyandang disabilitas. Dan ini adalah contoh rasa kemanusiaan yang masih tumbuh dan berkembang di dunia dan harus terus didorong, harus terus disupport. Bagaimana kita memberikan perhatian yang besar kepada mereka-mereka yang memiliki keterbatasan, yaitu penyandang disabilitas tersebut.
İlk önce tabii ki Yalova'yı görmek, Büyükelçi daha girmedim. İkincisi benim zaten biliyorum Getar diye bir film var, Endonezya bir filmi. O filmden birazdan seyredeceğiz. O filmden nasıl bir Engelli ama çok büyük bir rüya olmuş. O benim için çok güzel bir mesaj, çok güzel bir örnek olarak gösteriyor. Yani gerçekten buradaki gelmek, ben bakmak istiyorum. Gerçekten canlı canlı nasıl engelli burada ve nasıl Yalova'daki ve engellilerin çok dikkat veriyor, support veriyor. Gerçekten destek vesaire ona kendime gördüm ben. Onlar da mutlu bir hayat geçirmeye de kendi bizzat gördüm. Onlar da buraya geldim.
Ben bu annemizin geliyor şimdi. Kendi el emeğiyle, el emeğiyle, Filografi sanatıyla
Bapak dibuat oleh tangan dia sendiri, Bapak.
Thank you very much.
kendi işledi, kendi yaptı. Yani dışarıdan satın alma değil, tamamen derneğimizin üretimi konusunda bir
Yang Bapak lihat itu ibu ini yang bikin dari tangannya dia sendiri, Bapak.
Sangat bagus banget, luar biasa.
Masya Allah, çok güzel.
Masya Allah.
Bir poz alalım.
Masya Allah. Saya akan taruh di kantor saya.
Kesinlikle benim ofisim koyacağım ben.
Bir resim alalım.
Bakalım buraya.
Bir de bir çantamız vardı, kitap olan. Onu da verelim. Ondan sonra heyete. Kendisi de müsaade
So now I'll give it to you to put in the office. This one. It's a, apa, jadi ini adalah mask dari King kita, Raja di Indonesia abad 15.
Kahraman.
Kahraman.
Evet.
Mutlaka sizin ofisine koyacak Büyükelçi.
Başkanım buraya bakalım.
Bapak namanya apa itu?
Namanya Raja Panji. Panji. Raja Panji.
Panji.
King of Panji ya.
Panji Kerala.
Panji Kerala.
Yes. Yes.
Batik for you.
Bunu giyip resim çekeceğim. Bunu giyeceğim, resim göndereceğim.
This is Indonesian.
Bu Endonezya geleneksel batik.
Ya.
Genelde bir toplantı oluyor.
Yang istrinya mana? Yang apa perempuan ada. Oke, mama kamu kasih.
Başkanım.
Benim Cumhurbaşkanı Indonesia giderse muhakkak herkese ona veriyor.
Şöyle bir kare fotoğraf alalım. Başkanım. Sayın Elçim.
Bu o da açtı.
Scarf.
Giymeyecek misiniz?
Bence.
Evet, onure oluyorlar çünkü onlar öyle.
Rengin de bugün de tam uymuş.
Evet, gerçekten.
Bugünkü kostümüne tam tam uymuş.
Evet. Yani Evet.
Hadi bakalım.
Diğerini o. Gedean dikit lah, nggak apa-apa lah. Ya.
Tam ya, tam maşallah.
Pasti.
Kitap.
İki tane kitap.
Ada dua buku, Bapak.
Biz engelli ailelerinde annenin üzerindeki yükü almak için babaları sürece dahil etmek için ulusal bir proje yaptık. Türkiye genelinde.
Itu isinya proyek-proyek yang dibuat orang tua-orang tuanya dari orang-orang apa namanya yang disabled itu.
ve akademi Bu onun bir kitapçığı. Bu da işaret dili, işitme engellilerin dini kavramlar sözlüğü.
Oke, itu adalah itu apa namanya bahasa isyaratnya untuk orang-orang disabled supaya bisa dimengerti sama orang-orang lain.
Dini, sadece dini.
Oh, dini.
Dini, İslam.
For, itu dari Agama.
İslam. İslam.
Ya.
İslam'da dini işaretlerle onu anlatıyor.
Oke.
Allah, peygamber.
Ya.
Bukan bahasa seluruh tapi untuk
Bahasa agama ya. Oke.
Lale abla hanımefendiye de ver, ondan sonra heyeti alalım.
Ben alayım. Oke,
Tamamen çocukların el ürünleri, baskıları.
Oke. Çocuklar derken bizim çocuklar.
Engelli
Engelli
Ibu itu hasil buatannya anak-anak yang itu yang
Kendileri
Ama şimdi bu
Tabii onu sen de asacaksın.
Aynen.
Hanımefendi.
Çıkarma, çıkarma.
Annelerden.
Itu dari ibunya, ibunya yang buat itu.
Oh, çok.
Evet.
Itu kan
Evet. Anneler yaptı. Bunlar da kullanırsınız.
Ya.
Yine çocuklarımızın yaptıkları.
Itu yang dibuat sama anak-anak.
Aynen.
Oh, ya.
Evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Şimdi
Evet. Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim.
Yine size İnşallah.
İlkay'a söylesene, belediye geçeceğiz.
İşleri.
İlkay'a söyle.
Haberi var.
Var mı?
Evet, başlıyoruz. Herkes sabit.
Okey.